Kanalıma tekrardan hoş geldiniz canlarım. Bugün kocam evde. O yüzden ben birazcık daha mutluyum, keyifliyim. Ee, <laughs> evde <laughs> temizlik yapıyoruz bugün.
Çok mutluyuz.
Yaşasın değil mi kocam?
Evet, yaşasın.
Yaşasın! En sevdiğimiz etkinlik.
Ballarım, ciğerlerim, canlarım. Bir tanelerim, bir her şeylerim.
Ballarım, her şeylerim. <laughs> Evet, burada da Defne bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun Defne? Sen de temizlik yapacak mısın?
İnşallah babasının içinden düşürecek.
Neyse biz işte sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi güne temizlikle başladık. Bugün kayınvalidemin doğum günü. Anneciğim iyi ki doğdun, seni çok seviyoruz. Buradan da o.
Gerçeği söyle.
Ay, aşk olsun aşkım. Tabii ki de çok seviyorum. Ee, ne diyordum? Heh, buradan da onun doğum gününü kutlamış olalım. Evet, Defne de kutluyor. Babaanne. Neyse şu an dediğim gibi Okan işte böyle toz alıyor. Ve <laughs> çok üzgün gözüküyor. Ben de çok mu mutlusun?
Yok çok mutluyum. Evet.
Ben de mutfağı topladım. Yani az kaldı. Şu rafları falan siliyorum, temizliyorum. Ondan sonra bugün neler yapacağız? Evi süpüreceğiz, yerleri sileceğiz. Başka ne yapacağız aşkım ya?
Süpürge, daha toz, mutfak, tuvalet, banyo, perde.
Belki camları silerim ben. Ha, tuvaletleri, banyoları yıkayacağım. Perdeleri de bugün yıkamayalım. Yarın yıkarız.
Tamam.
Hepsini bugün yetiştiremeyiz. Evet. Haklısın. Babaannenin doğum günü bugün. Onun, ona gideceğiz. O yüzden bugün hepsini yetiştiremeyiz. Evet, telefonu istiyor benden. Ee, neyse işte yapalım biz bir şeyler. Yine görüşürüz.
Çıldırttın çocuğu, çıldırttın.
Ben mi çıldırttım?
Evet.
Niye, ne yaptım da çıldırdı?
Seni gördü. Burada ne güzel sessiz sessiz ben toz alıyordum.
Beni seviyor.
Telefonunu seviyor.
Telefonumu seviyor.
Evet.
Beni de seviyor.
Seni de seviyor.
İyi alıyor musun tozları?
Herhalde.
Herhalde.
İşte buradan senin dağınık eşyalarını alıyorum, oraya koyuyorum. Oraya toz alacağım, sen senin eşyalarını alıyorum, buraya koyuyorum. Hepsinin eşyalarının yerlerini değiştiriyorum.
Doğru, ben dağınık bir insanım arkadaşlar.
Evet.
Bunu reddetmiyorum.
Çok dağınık.
Ama temizim.
Evet.
Okan da tam tersi.
Bak, kullanılmış, içilmiş bir ilaç. Yani bunun burada ne işi var?
<laughs> Okan hiç temiz, yani pis mi temiz mi görmez.
Bak, al. Nurofen.
Ama çok topludur. Ben de tam tersi.
Kesinlikle öyle.
Dağınığımdır. Ama temizimdir.
Aynen öyle. Bak çocuk su içiyor.
Su içiyor. Bakalım. Afiyet olsun şekerparem. Telefoncu kızım, suyunu iç suyunu.
Ben sizi nereye koyacağımı şaşırıyorum. Bir sürü ekipmanım eksik. <sighs> Tripod almalıyım. Neyse şu saçımı bir toplayayım. Şu tokayı hatırladınız mı? Bir önceki vlogumdan. Şimdi onu takacağım. Evet. Saçımızı topladık. Umarım gözükmüştür. Şimdi dişimi fırçalamak istiyorum ben. Sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Temizliğime. Dişlerimizi fırçaladığımıza göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ha bak ne diyecektim size. Ya ben bunu bununla ben dişimi fırçalarken burnum aşırı kaşınıyor. Sizin de kaşınıyor mu gerçekten acaba diye merak ediyorum. Benim gerçekten böyle titriyor ya. Aşırı burnum kaşınıyor ve her seferinde kaşımak zorunda kalıyorum. Duramıyorum yani. Neyse bu da böyle bir bilgiydi. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben şimdi bu iki katı sildim. Son kat kaldı. Ona yetiştiniz. Olsun. Birlikte onu da silelim. Hey, şuna bakın. Size korkunç bir şey göstereceğim. Görüyor musunuz? <laughs> Ya hayır, pis değilim. Bana pis diyemezsiniz. Sadece bunu burada unutmuşum. Aylardır bu rafı almamıştım. <laughs> Ben pis değilim. Ben pis değilim. Ne diyorsun?
Defne'ye diyorum sen pissin diye.
Onlar seni duymuyor mu? Ben seni duyuyorum.
Sen pissin Defne.
Bana pis diyor. <laughs> Değilim. Şuraları da bir silelim. Sizi yaklaştırayım mı biraz? Şunlar Defne'nin buzdolabından düşürüp kırdığı canım magnetlerim. Şu bir. Bunu yapıştıracağım böyle. <laughs> İnşallah bekliyor.
Bir de bu. Bu da Defne'nin magneti. Ters tutuyormuş. Markası çıktı. Onu da yapıştıracağız. Sonra dolaba geri. Şu da Defne hiç kullanmadı bunu. İsteyen olursa verebilirim. Biberon kaşık. Bunlar da pipetlerimiz. Böyle koyalım. Yani okey, şimdilik şöyle oldu. Göstereyim size. Böyle. Gayet temiz oldu. Evet. Şimdi o rafı sildiğimize göre mutfağa geçebiliriz. Daha tuvalet ve camlar beni bekliyor. Bilmiyorum, vaktim kalırsa yaparım. Çünkü dediğim gibi bugün şey Sema annemlere, kayınvalidemlere de gideceğiz. Ee, bakacağız vaktimiz kalacak mı? Ham yapalım mı? Ham. Al bakalım. Ham. Ham. Çıp çıp yapalım mı? Unuttum sizi. Unuttum sizi. <laughs> Hazırlanıyoruz. Ne yapabildik? Toz alabildik. Ben de mutfağı toplayabildim. Defne'ye yoğurt verdim. Çerez rendeledim. Ee, çiğ kuru yemiş. Onu verdim. Okan duş aldı. Ben giyindim. Şimdi e, yüzümü temizliyorum. Güneş kremi ve nemlendirici süreceğim. Makyaj yapmaya vaktim maalesef ki kalmadı. Biraz erken gitmek istiyoruz çünkü Defne erken uyuyor. Ee, orada olabildiğince fazla vakit geçirebilelim diye. Cuma günü de ben düğüne gideceğim memlekete. O yüzden e, bir daha gidebilir miyiz, gidemez miyiz bilmiyorum bu hafta içinde. Çünkü bugün pazartesi, yarın kız arkadaşlarımla buluşacağım. Çarşamba günü kuzenime gideceğim, başka bir kuzenime. E, ve Perşembe günü de evde hazırlık yaparım diye düşünüyorum. Cuma günü de çıkacağız, çıkacağız zaten e, yola. Arabayla gideceğiz. Bilmiyorum yani bu şekilde. O yüzden muhtemelen bugün e, onların Defne'yi birkaç günlüğüne son görüşü olacak. <sighs> Birkaç günlüğüne. <laughs> Şimdi şu yüzümü bir yıkayayım ve sonra hazırlanmaya devam edeyim izninizle.
Ay, arkadaşım Ebru'yu tanıyorsunuz. Geçenki <laughs> vlogumdaki bakım rutinimin öncesi yüzümü yıkadığımda abdest aldığımı söylemişti. <laughs> Şu an abdest alıyorsun galiba diye. Ee, şu an abdest aldım galiba. <laughs> Önce nemlendirici sonra güneş kremi mi? Yoksa önce güneş kremi sonra nemlendirici mi? Ben değiştiriyorum sürekli. Bazen onu bazen onu yapıyorum. Doğrusunu bilen varsa bana söylesin. Bak bir öncekinde gösterememiştim. Şunu kullanıyorum ben nemlendirici olarak. Bilmiyorum. Güzel. Su bazlı seviyorum zaten genelde. Tuvaletin içine düşüyordu. Klozetin. Düşmedi. Şimdi şu. Gerçekten benim bu evde YouTuber olmama izin yok arkadaş. Kocam sürekli evde Beşiktaş marşı dinliyor ya. Ne haber aşkım?
İyidir, ne oldu?
<laughs> Video çekiyorum.
Ha, kapatayım müziği.
Çalsın çalsın, keyfin yerinde.
Tamam çalsın.
Çalmasın aşkım, şeye girer sonra. Beşiktaş sonra bana telif yollar.
Tamam.
Şimdi nemlendiricimizi sürdük. Kalanını da şöyle elime yedireyim birazcık.
Kim alıyor? Tamam.
Bu da güneş kremim. Diğerinin güneş kremi işte. Yine Maru'dan. Şöyle buralarıma şöyle sürsem yeter. Şöyle.
Ben bu sana
Kalanları şöyle omzuma sürüyorum. Elimdeki bu yağlı hissi hiç sevmiyorum. O yüzden yıkıyorum. Kolyelerim nasıl? Beğendiniz mi?
Şu, şu var ya, şu ikisi. Ben bunları çelik diye aldım. Çok pahalıya almadım gerçi ama. Ama çelik değil, karardılar. Şunu da çelik diye aldım. Bunu bir tık daha pahalıya aldım. Fiyatlarını merak ediyor musunuz? Diyeceksiniz ki o paraya çelik mi olur? Şunu iki yüz elli beş T L'ye aldım. Şunu da iki yüz liraya falan aldım. Ama bu çelik değilmiş. Şu ikisi bir zaten. Şu da ayrıca bir zincir. Çok güzel şeyler var beğendiğim ama güvenip alamıyorum çelik değil diye. Önce tek tek deneyip ondan sonra alırım diye düşündüm. Bu kadar. Şimdi şu saçımı bir tararım belki. <laughs> Bak. Çok güzel oldun. Sakın çıkarma. Çok şık oldu şapkan. No, çıkarma bak. Bak, çok güzelsin. Çok güzelsin anneciğim, çıkarma. Biz yine dışarıdayız. İnşallah bundan telif yemem.
Niye yesin ki?
Müziklerden telif yiyebiliyoruz aşkım.
Allah gavurun işi yok, sana telif edecek. Şu yok.
Evet. Aha.
Baba. Suyunu versene suyu.
Onun derdi başka. Sen bardağını çek oradan bence. Hello. Şimdi <laughs> tahmin edin ne oldu? Kapanış yapmayı unuttum. Yani aslında bu vlog böyle devam edecekti ama bir şeyler ters gittiği için tamamlayamadım. Sonra da orada öylece kalmış. Bir türlü editlemeye de vakit bulamadım. Aradan birkaç gün geçti anlayacağınız. Ee, ona bir kapanış videosu çekeyim ki video tamamlansın dedim. Çünkü kapanış videosu olmadan tamamlandığını hissetmiyorum bir türlü. Demem o ki kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok öpüyorum sizi. <laughs>
Ne kötü oldu?
Bay bay. <laughs>